Video yayınladık anında ayağa oklar. Neredesiniz lan? Alo. Oradaymış, oradan çektiriyormuş. Zavallı hamile kedi. Sen postada değil miydin be? Posta ofisine göndermediler mi seni? Kaybol. Hadi. Bana bakma. Kaybol. Kaybol. Oradan sümüklü böcek döktükleri yerden çektirme bana. Yürü posta ofisine. Hadi. Hadi.
Ha tamam gördüm.
O buraya şey dökmüş.
Benim kafam ancak görebilirsin. Oradan parka bak.
Küflü küflü şeyler dökmüş.
Öbür parka doğru.
Alo, bir telefonla konuşuyoruz. Alo.
Çay içmiştik ki oradan aşağı dönen
Küflü ekmek yemeye gelmişler be. Orhan Seyfi Orhon şiirine bak. Yayınlar yayınlamaz videoyu. X hamster Orhonluğu. Orada kara lekeler tekrar ortaya çıkmaya başlıyor. Orhan Seyfi Orospuluk. Anında balkona fırladı sırıtarak. <laughs> Sırıtarak bu şeyleri ayarlayan olarak. Çık biraz daha sırıt be. Fuat, Suat. Biraz daha sırıtsana. <laughs> Bu şeyleri hayvanlar yiyecek değil mi? Alsınlar orada yesinler. Hey, temizlik yapıyoruz. Çok temiz olduk. Şu şeylere bakın ya. <laughs> Bize çıkmış orada sırıtıyor çünkü bu hayvanların nasıl parazit, ne parazitler taşıdığını çok iyi biliyor. Çok iyi biliyor be. Bilmez olur mu? Baştan beri.
Yok mu bir tane gel kızım içeride sev veya gel oğlum içeride sev. Orhan Seyfi. Ey taksici Fuat, çıksana biraz daha sırıt be. Çok güzel gülümsemen var. Psikopat narsisist. Kim fırlamış balkona? Engellemek için videoyu açmıyor kart. Orhan Seyfi Orhospuluk. Yusuf Türköz'le görüşüyorsun. Neden arıyorsunuz üçüncü kez bu sabah?
Ev internetinizle alakalı arıyorum.
Ha, ne var ev internetimde?
Şu an baktığımda kampanyamız var. Bunu size sunmak istiyorum. Sizin de baktığımızda güvenlik duvarınız olmadığı için size özel bir kampanyamız var. Güvenlik duvarınızı oluşturmamız için.
Güvenlik duvarı da neymiş?
Size istiyorsanız kampanyamı açıklayayım.
Buyur.
Biliyorsunuz ki 2018 yılında birçok internet kullanıcısı siber saldırılara maruz kalarak birçok maddi ve manevi kaybı oldu. Bizler de Türk Telekom olarak abonelerimizin maddi ve manevi kayıplar yaşamaması için kontrol sağlayıp güvenlik duvarı olmayan abonelerimizi arayıp sizlere özel bir kampanya oluşturduk. Şu an müşterilerinizi kontrol ettiğimde güvenlik duvarınız bulunmuyor. Yani demek istediğim internetteki birçok tehlikeye karşı savunmasızsınız.
Ya benim herhangi bir banka şeyim falan yok yani, hesabım, öyle bir tehlikeye uğrayacağımı zannetmiyorum.
Müşterilerimiz Yani bu tamamen sizi karşı öncelenen virüslerden koruyan bir paket. Ki şu an kampanyada olduğu için biz sizlere söylüyoruz.
Ha. Hayır ya, yeteri kadar masrafımız var. Çok sağ ol.
Yani bu etkili bir antivirüs programı, tam kapsamlı koruma ile bilgisayarı, laptopu, akıllı telefon, tabletleri, virüsler, yani çok kirli hırsızlarından korur, zararlı web sitelerden zararlı web siteleri tanır ve uyarır. İnternette güvenli arama yapma ve gezinme sağlar. Otomatik güncellenerek yeni tehditlere karşı bilgisayarınızı korur. Bu gibi şeyler bir paket içinde dört paket giriyor. Yani normal şartlarda fiyatı 23 lira 90 kuruş iken sizin güvenlik duvarınız olmadığı için size özel 4 lira 90 kuruş. Düşük bir miktar da değil yani 4 lira 90 kuruş sadece. 4 pakete sahip oluyor.
Tamam, yani onu düşünmem lazım. Teşekkürler.
Ama Yusuf Bey, bu anlık bir kampanyamız şu an.
İyi günler. Evet.
Bunun haricinde biz kampanya departmanı olduğumuz için size numaranız düşüyor. Türk Telekom'a numaranız düşüyor. Güvenlik duvarınız olmadığı için size özel bir kampanya. Bu anlık bir kampanya. Bunu bayilerde veya mobilde yapmak isterseniz 23 lira 90 kuruş iken sadece 4 lira 90 kuruşa sunuyoruz.
Tamam, ben daha sonra size geri dönebilir miyim?
Hayır, bize geri dönüş yok. Dediğim gibi az önce Biz kampanya departmanıyız Yusuf Bey. Kampanya departmanı
Tamam yani bugün geri dönebilir miyim?
Hayır, bugün de geri dönüş yapamazsanız biz size dediğim gibi sadece
Tamam, ben bunu uzman olan aile bireyimle görüşmeden yapamam. Atlamak zorundayım.
yani normalde şu an güvenlik paketi, aile koruma paketi, yabancı dil paketi, müzik paketi. Bu dört paket zengin bir dijital yaşam kampanyası. Sadece 4 lira 90 kuruş.
Hayır efendim, hayır, es geçiyorum. Tamam mı?
Yok Yusuf Bey.
Yok, önemli bir neden yok. Tamam, teşekkürler. İyi günler.
Peki Yusuf Bey, işlemlerinizi olumlu yönde gerçekleştiriyor.
Evet, gerçekleştir. Önce Türkçe öğren.